Şimdi şu arkası Hollanda. Oradan böyle yürüdük bisiklet yolundan. Burada sınır işareti. Şimdi Belçika'ya <laughs> giriş yapıyoruz. Çok şirin buralar ya. Gerçi geçen sene bir videomda çekmiştim. Böyle tekrar görmeyenler için göstereyim dedim. Şimdi de Belçika'ya geldik. <laughs> Hoş geldik. Devam ediyoruz. Yürüyüş yapıyoruz. Markete gideceğiz. Çok yorucu, çok. Hollanda'dan yürüyerek gel Belçika'ya. <laughs> Bizim ekip burada. Bisiklet yolundan gidiyoruz. Ay huzur.
Bay bay Ela.
Sakinlik. Ela.
Dede.
Ela. Bak nasıl geliyor. Simla koş kardeşine. <laughs>
Önce çok yapmam gerekli arkadaşlar.
Aa, çok güzel.
Bakın buraya bastığınızda oluyor.
Bakalım nereye bakıyorsun? Yakından bakalım.
Buraya.
Balık mı o?
Buradan da sonra sallıyoruz. Buradan da çıkıyor.
Bas bakalım. <laughs> Arkadaşlar. Ela sevdin mi?
Bir de patlıyor elleyince.
Hı hı. Ela ne yapıyor acaba?
Size de yapayım mı arkadaşlar?
Yap bakalım. <laughs> Oo, teşekkür ederiz.
Hayvan fişek geliyor.
<laughs> Aa. Güzel mi?
Evet.
Bu bizim yani abimin yan komşusu. Ay ben bu çifte bayıldım. Bunların 50. evlilik yıl dönümleriymiş ve böyle bir süslemişler. Acayip tatlılar. Geçen görmüştüm. Şimdi balonlar böyle havalara inmiş. Bahçelerini süslemişler, yazılar yazmışlar. Ne kadar tatlılar ya. Şimdi vallahi ödül vermek lazım bu zamanda 50 sene evli kalabilmek. Bu gördüğünüz sıradan bir patates kızartması değil dostum. <laughs> Gerçekten yani bunların patates kızartması inanılmaz lezzetli. Çok böyle lezzetli yiyorum. Yani normal ben böyle çok sevmem aslında patates kızartması yiyeyim falan. Hiç sevmem ama burada bir başka lezzet var patateslerde. Bir de şeyleri öyle. Kremaları, hani bu işte çileğe, meyvelere sıktığınız kremalar burada inanılmaz lezzetli. O yüzden afiyet olsun bize o zaman.
Bye bye.
Hadi. Oh, keyfe bak keyfe. Eloş güzel mi?
Anne ben Ela'nın yanında oturmak istiyorum.
Üşüdün mü? Hadi çık artık o zaman.
Hadi gel çıkarayım seni.
Ama hareket etmezsen üşürsün Simla.
Gel çıkarayım kızım.
Ben Ela'nın yanında oturmak istiyorum.
Heh, tamam bunu çıkarayım. Tamam babacığım.
<laughs> İki tanesini.
Ela'nın yanında.
Dur bunu çıkarayım.
Hadi gel otur Ela'nın yanına.
Bunu çıkarayım. Heh. Hadi gidelim doğru. Havlu, o havlu ne yaptın sen?
Ama
Dur şimdi gel seni sarayım.
Otur Simoş.
çok Ela'nın yanında oturmak.
Gel seni sarayım ondan sonra gel üşüdün sen gel. Kızım öyle değil öbür türlü neyse hadi.
Ela'nın yanında otur.
Dur dur. Kulağını kaldır ben seni güzel bağlayayım böyle de olsun. Üşüyorsun çünkü tamam mı sen?
Hadi otur.
Ela dur.
Hadi otur ablası. Heh. Aa. Eloş, Simoşki. Ay bunlar ne tatlı böyle yarabbim.
Hı hı.
Bu evde de bir tane bebek olmuş. Bebek doğmuş ve erkek bebek. Kapıya da leylek koymuşlar. Leylek bebek getiriyor. <laughs> Mart adı galiba. <laughs> Bilmiyorum. Ama çok güzel yapmışlar ya. Harika bir fikir. Yani ben üçüncüyü düşünmüyorum ama düşünenler için <laughs> çekiyorum arkadaşlar. Benim buralardaki en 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 favori evim. Ev demeye ne hacet. Aslında burası bir şato. Şahsa ait böyle çok güzel kocaman bir yer. Tek başına böyle bir teyze yaşıyor. Eşi ölmüş. Ama çok güzel bir yer. Ben önce burayı hani böyle kamunu zannettim işte. Özel hani gecelerin yapıldığı gibi öyle bir şey zannettim ama tek başına bir teyze yaşıyormuş. Allah uzun ömürler versin, ne diyelim. <laughs> Biz parktan dönüyoruz. Eve gidiyoruz. Misafirlerimiz var. Şimdi evde yemek yiyeceğiz. Değil mi Simla? Eve gidiyoruz değil mi? Misafirlerimiz var bugün.
Evet.
Evet, hadi o zaman.